Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oyanın yapılışını anlatacağım. Anlatmadan önce kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. İplerimin markasına gelince Ören Bayan ve Altın Başak kullanıyorum ama numaraları olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Şöyle arkadaşlar şu modeli anlatacağım. üç renk kullandım ben. Çimenle yeşil ve motiflerin üst kısmına da turuncu ve beyaz kullandım. Şu kısmı pipetle yapacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, önce çimende ilerleyeceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane yapmışım. iki tane daha yapacağım. Üçer zincir çekerek hemen sıradakine batıp sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle on üç tane tamamlandıktan sonra iki, üç, dört ve beş tane zincir çekip modelimi çeviriyorum. Bir kutucuğu boş bırakıp ikinciye vurdum. Sık iğne ile bağladım ve tekrar modelimi ön yüze çevirdim. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip bir kez doluyorum ve yaptığım yuvanın içine ikili trabzan yapacağım. Şöyle bir kez doluyorum, vuruyorum, iki çekip iki çekip kapatıyorum. beş tane ikili trabzan yerleştireceğim buraya. Bu dört ve bu beş. beş tane yaptıktan sonra üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çekip modelimi çeviriyorum ve ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bağlamış oldum. Şimdi bir zincir çekip yaptığım yuvanın içine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Bir zincir çekip ikincisini çektikten sonra şöyle pipet yardımıyla yedi tane ilmek yapacağım buraya. Şöyle birincisini şöyle tekrar yuvanın içine vurdum. Tığımı, ipimi alıp çektim. bir, iki zincir çekip ilmeğimi uzatıp pipetin üzerine geçiriyorum ilmekleri. yedi tane ilmek oluşturacağım burada. Tekrar aynı şekilde bu dört oldu ve bu beşinci.
Tekrar yuvanın içine vurdum. İpimi çektim. bir, iki zincir çektikten sonra şöyle geçiriyorum pipetin üzerine. Tekrar bu sonuncu aynı işlem, iki zincir çektikten sonra yine pipetin üzerine aldım ilmeğimi ve şimdi tığı yuvanın içine yerleştiriyorum. Şöyle ipimi alıp bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şöyle ilk yuvanın içine vurdum ve sabitledim sık iğne ile. Şimdi bir, iki zincir çekip tığ batıya iniyorum ve tekrar bir, iki, üçer zincir çekerek on üç kez ilerleyeceğim. Şöyle üçer zincir çekerek hemen sıradakine batıp sık iğne ile sabitliyorum. Üçer zincir çekerek şöyle ilerleyeceğim. on üç taneden sonra tekrar bir tane yapacağız birlikte. Ve yine on üç tane tamamlandıktan sonra yine beş tane zincir çekip modelimi çeviriyorum. Bir kutucuğu boş bırakıp hemen ikincisine vurdum. Sık iğne ile bağladım ve tekrar modeli ön yüze çevirdim. dört tane zincir çekip yine yaptığım yuvanın içine beş tane ikili trabzan yapacağım. Bir kez doluyorum. Yuvanın içine vurup iki çekip iki çekip kapatıyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Ve şimdi tekrar modelimi çevirip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve pardon yedi tane olacak. Ve yaptığım ilk trabzan tepesine yedi tane zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Ve tekrar çevirdim modeli. Bir zincir çekip yuvanın içine vurdum. bir, iki zincir çekip tekrar ilmekleri pipetin üzerine alacağım. İlk ilmeğimi almış oldum. yedi tane ilmek alacağım böyle. Ve bu ikinci. Tekrar yuvanın içine girdim. Yine aldım ipi, çektim. bir, iki zincir çekip ilmeği pipetin üzerine alıyorum. Gayet kolay bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz.
Tekrar aynı işlem ve bu altıncı, yedi tane olacak. Bu son. Ve yine yuvanın içine tığımı vurdum, ipi aldım, çektim ve dört tane yine zincir çekip ilk yaptığım yuvanın içine vurdum, sık iğne ile bağlıyorum ve şimdi bir, iki zincir çekip tığ batıya iniyorum ve tekrar üçer zincir çekerek ilerliyorum. Hemen şimdi motif, motifi anlatacağım sizlere. Önce ilmekleri alalım. Kolay bir şekilde zorlamadan yavaş yavaş çekiyorum ve şöyle çıkarttıktan sonra iki parmağımın arasına alıp şöyle hafif bir meyil veriyorum sıkarak. Şöyle gördüğünüz gibi ilkini yapmış oldum. Şimdi ikincisini de yapalım. Evet. Şöyle yaptıktan sonra şimdi modeli anlatacağım sizlere. Turuncuyu yapacağım şimdi. Önce ipimi sabitliyorum bir ilmekle. Ve şöyle aldım modeli ve hemen bir, iki, üç ters taraftan bir, iki, üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye vurdum ve sık iğne ile sabitledim. Ve şimdi bir, iki, üç zincir çekip ilk ilmeğimin içine vurdum. Şöyle sık iğne ile bağladıktan sonra dört tane zincir çekip aynı ilmeğin içine yine sık iğne ile dört zincirimi bağlıyorum. Ve şimdi şu uzunlukta bir örümcek yapacağım. Araya uzun olmayacak şekilde kısa bir örümcek yapıp geçiş yapıyorum. Ve şimdi ikinci ilmeğe şöyle vurdum. Yine bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip aynı yere sık iğne ile bağladıktan sonra yine şu uzunlukta bir örümcek ve şimdi üçüncü ilmeğe geçiş yapıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç ve dört tane zincir çekip yine aynı yere bağladım ve yine şu uzunlukta bir örümcek yapıyorum. Tekli ipin içine vurup sık iğne ile bağlıyorum. Ve sıradaki ilmeğe sık iğne ile bağladım. Tekrar dört zincir ve yine aynı ilmeğin içine. Modelimizin ilk sırası böyle.
Gayet kolay ilerleyen bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Tek renk veya renklerini çoğaltarak yapacağınız yazmaya bağlı. Ben böyle modeli göstermek amacıyla iki renk seçtim. Siz farklı renklerle yapacağınız yazmaya bağlı. Son ilmek bu ve yine bir, iki, üç zincir çekip yine hemen tığ batıda bir, iki, üç kutucuğu boş bırakıp dördüncüye vurdum. Sık iğne ile bağladıktan sonra modelimi çeviriyorum. Ve şimdi bir kez doladım ve bana göre şu anda ilk olan yuvanın içine vurdum. İkili bir trabzan yaptım. Ve ikili trabzan tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yaptım. Tekrar aynı şekilde ikili bir trabzan yaptım. Yine dört zincir çekip hemen trabzan yanına vurarak yine bir pırpır yaptım. Yine ikili bir trabzan yap yapacağım şöyle. Ve tekrar dört zincir ve yine aynı şekilde tepesine vurdum ve kapattım. Şimdi iki zincir çekip şu araya örümcek yapmıştık. iki ipini alacak şekilde şöyle vurdum, sık iğne ile bağladım. Tekrar bir, iki zincir çekip yine ikinci yuvanın içine vurdum. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. Bir kez doluyorum, yuvanın içine vuruyorum. İki çekip iki çekip kapatıyorum. İkili trabzan yapıp dört zincir çekip hemen yanına vurarak kapatıyorum. Tepesine pırpır yapıyorum. Dörder zincirden oluşan şöyle ikili trabzanlar yapıyorum her bir yuvanın içine. Ve yine iki zincir çekip araya yaptığım örümceğin iki ipini alacak şekilde şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar iki zincir çektim ve yine yuvanın içine vurdum. Bu üçüncü yuva. Yine ikili bir trabzan yaptım ve tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yaptım. Bir kez doluyorum, yuvanın içine vuruyorum. İki çekip iki çekip kapatıyorum ve dört tane zincir çekip kapattığım trabzanın hemen yanına vurarak tepesine bir pırpır yapıyorum. Ve yine iki zincir çekip örümceğin iki ipini alacak şekilde bağlıyorum.
Modelimiz böyle ilerliyor. Kolay bir model, rahatlıkla yapabilirsiniz. Tekrar bir kez doladım, yine yuvanın içine vurdum, aynı yuva ve bir dörtlü bir zincir çektikten sonra hemen trabzan yanına vurarak sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir kez doladım ve yine aynı yuvanın içine vurdum, iki çektim ve iki çektim. Tekrar dörtlü bir zincir ve hemen yanına vurarak şöyle tepesine bir pırpır yaptım ve yine iki zincir çekip ara yaptım. Örümceğin iki ipini alacak şekilde vurdum, sık iğne ile bağladım. Tekrar iki zincir ve yine yuvanın içine şöyle ikili bir trabzan yaptım ve yine dörder zincir çekerek tepesine bir pırpır yaptım. Yine bir kez doladım. Yine aynı yuvanın içine vurdum. İkili bir trabzan yaptım yine. Çok kolay bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve bu son yuva, pardon, bir tane daha var. Yine iki zincir ve yine örümceğin iki ipini alacak şekilde araya vuruyorum ve şöyle kapattıktan sonra iki zincir çekip son yuvanın içine yine vurdum. İkili bir trabzan yapıyorum ve dörder zincir çekerek trabzan tepesine pırpır yapıyorum. İkili trabzan yaptıktan sonra dört zincir çekip tepesine pırpır yapıyorum. Şöyle bittikten sonra şurada tığ batıda ilk yaptığım zaman bağladığım ipin yerine aynı yuvaya şöyle ipimi, tığımı vurdum sık iğne ile ikinci sırayı da aynı yere sabitledim ve tekrar iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bitmiş oldu. Ben ikincisini de yapıp son halini paylaşacağım sizlerle.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi modelimiz bitti. Son hali böyle gayet güzel durdu. Ben modeli anlatmak için ara boşluğunda on üç tane ilerlemiştim. Siz çoğaltırsınız yaparsanız. Şöyle çok sık durdu çünkü. İplerim üç renkti. Gördüğünüz gibi turuncu, beyaz ve yeşil. Kullandığım tığım yirmi bir numaraydı. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.